Ama yüzde yüzü tahrif olmuş denemez. Konu farklı farklı şeyler ya. Başka şimdi bir yerlerde bulun, bulunmanın, bir yerlere hakim olmanın bedeli olmalı. Abi olmanın da bir bedeli olmalı. O da her şeyden vazgeçmektir. Bir yerde bulunmanın, bir yere hakim olmanın, bir yere sahiplenmenin bedeli olmalı. O da nedir? Kendinden vazgeçmektir. Kendine hakim olamayan, kendine hükmetmeyen, kendinde vazgeçemeyen asla başkasına hakim olamaz. Aksul amel olur. Ha, me, siyasi ve menfaat meseleleri hariç. O da menfa- menfaat ve çıkar esasına dayalı olduğu için hakim mahkum olur. Vicdana dayalı bir otoriter ancak kendinden geçme nispetinde olur. Yoksa inkısara hayal olur ve aksul amel olur. Abi olmanın bedeli kendinden vazgeçmektir. Başka? Kalitesiz hayatı kalitesiz düşünenler yaşar. Bunlar hep şeyden e, hayatın içinde. Bak mesela bugün bak ne, ne geldi böyle kitap okurken, iksir okurken ha e, internete e, girebilir misiniz birisi? E, sitenin başında girerseniz bak bugünkü şeyi paylaşayım. Okurken ha aniden oluyor. Allah aşkına yani itimat edin. Aniden aniden o te, ders okurken sebebini anlatacağım size. Ne kadar takvanız kuvvetli olursa o nispette ilhama mazhar olacağınızı Allah Resulü söylüyor. Ey ashabım, ey ashabım, ilim yapmadan ilim yapmak isteyeniniz var mı? Nasıl olacak ya Resulallah dedi ya. Takvanızı artırın. Takva ilhamın ve ilmin kaynağıdır. En büyük kaynağıdır. Versene o, veya okur musun sesli? Ver ben okuyayım. Bak bugün geleni. Ey ölümden korkanlar! Ey kalp krizinden korkanlar! Ey kanser olanlar! Ey toprağa gitmekten korkanlar! Dinleyin. Ölüm ile sürprize değil, iman ettiğin aleme gidiyorsun.
Bir. Diyor musunuz? Ölüm ile sürprizi değil. İman ettiğin aleme gidiyorsun. Gittiğin alem kötü olduğuna inanmış olsaydın iman etmezdin. Senin için oralar meçhul alemler değil, imanın gösterdiği alemlerdir. Adem Aleyhisselam oraları anlamlandırabilmesi için buraya ihtiyacı vardı. İmanın Allah'a Celle Celaluhu götüren en büyük nimet ve vesile vesiledir, netice değildir. İmanın Allah'a götüren vesile ve büyük nimettir. Yoksa iman netice değildir. İyi dinleyin. Burada orayı yaşıyorsan senin için burası, orası demektir. Dünyada ahiret hayatını yaşıyorsan burası, orası demektir. Madem burası, orası olmuşsa burası senin için ölmüş demektir. Burası, bu, şey, buranın ölüsü olmuşsan eğer ölen ölmeyecek demektir. Bilirsin ki ölenler ölmez, ölmeyenler ölecek demektir. Al, kafayla olur mu bunlar? Kafayla olmaz. Vallahi olmaz bunlar. İlhamdır. Ne anlatmaya çalışıyorum? Takvanızı arttırdıkça ilham gelir. Çok. Bunlar hep ondan. Resulullah diyor da Üstad da diyor. Üstad ilham değil mi Risale-i Nur? İlhamdır. Hayvanlara da geliyor. Niçin ondan geliyor? Ya niçin o tipten geldi bugün bilmiyorum. Dün şefkatin içeriği gelmişti.